Merhabalar, şu an yasaların izin verdiği sınırlar içinde kalarak bahis veya kumar oynuyor ve kazanıp kazandırıyorsanız bu suç değil. Ancak bu işi yasanın sınırları dışında yaparsanız ciddi bir suç. Türkiye'nin gündeminde yer alan yasa dışı bahis soruşturmasında yaşanan gelişmelere yakından bakacağız. Ünlü isimler Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç yasa dışı bahis reklamlarıyla bağlantılı olarak gözaltına alınıp serbest bırakılmaları sonrası savcılığın tutuklama talebiyle yeniden kamuoyunun odağına girdiler. Bu videoda olayın tüm boyutlarını, ünlülerin ifadelerindeki çarpıcı ayrıntıları, yasa dışı bahisin Türkiye'deki büyümesini ve toplum üzerindeki etkilerini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Yasa dışı bahis Türkiye'de giderek büyüyen bir sorun haline gelmiş durumda. Bahis siteleri özellikle sosyal medya aracılığıyla geniş kitlelere ulaşıyor ve gençleri bu platformlara çekmek için ünlü isimleri reklam yüzü olarak kullanıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yasa dışı bahis reklamlarına yönelik şikayetler üzerine harekete geçti ve özellikle sosyal medya fenomenleriyle tanınmış isimlerin yasa dışı bahis sitelerinin tanıtımlarını yaptığına dair iddiaları soruşturmaya aldı. Bu kapsamda ünlülerin yasa dışı bahis sitelerinin reklamını yaparak bu suçlara aracılık ettikleri iddiasıyla yirmi üç kişilik bir liste oluşturuldu. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç gözaltına alındıklarında olay medyada geniş yankı uyandırdı. İkilinin yurt dışında bir etkinlikte yasa dışı bahis sitesi tarafından sponsorluk aldıkları iddia ediliyor. Emniyet sorgusunda ikili yasa dışı bahis reklamı yaptıkları iddiasını reddetti. Mehmet Ali Erbil kendisine Malta'daki bir otel açılışında verilen bir tişörtün yasa dışı bahis reklamı içerdiğini sonradan fark ettiğini, bunun dışında bu tür faaliyetlere herhangi bir katkısının olmadığını söyledi. Ortaç ise hayatındaki kumar bağımlılığının kendisini maddi ve manevi olarak çok yıprattığını ve kumardan uzak durmaya çalıştığını belirtti. Emniyet sorgusunun ardından mahkemeye sevk edilen Erbil ve Serdar Ortaç, hakim karşısında pişman olduklarını ve suçsuz olduklarını ifade etti. Mahkeme Erbil ve Ortaç'ın ilk etapta ev hapsi şartıyla serbest bırakılmalarına karar verdi. Ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı serbest bırakılma kararını yetersiz bularak bu karara itiraz etti ve ikilinin tutuklanmalarını talep etti. Savcılık özellikle ünlü isimlerin yasa dışı bahis siteleriyle bağlantılarının topluma olumsuz örnek teşkil ettiğini ve bu nedenle daha sert yaptırımlar uygulanması gerektiğini savunuyor. Bu gelişmeler sosyal medyada da büyük bir yankı uyandırdı. Özellikle gençlerin örnek aldığı isimlerin yasa dışı bahis gibi yasa dışı faaliyetlerde yer alması toplumda ciddi bir güven sorununa yol açtı. Sosyal medya kullanıcıları ünlülerin yasalara aykırı hareket etmelerinin caydırıcı bir cezaya tabi tutulması gerektiği yönünde yorumlar yaptı. Bazı kullanıcılar Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'ın açıklamalarının pişmanlık ifade etmediğini, bu olayın yalnızca fark edilmemesi halinde devam edeceğini düşündüklerini belirtti. Kamuoyunda ünlülerin yasa dışı bahis faaliyetlerine destek vererek gençleri kötü örnek oldukları yönünde ciddi eleştiriler var.
Türkiye'de yasa dışı bahis sektörü özellikle futbol gibi popüler sporlar üzerinden çok büyük bir hacme ulaşmış durumda. Bu piyasadaki para akışı çoğunlukla vergi dışı ve illegal olduğu için devletin ciddi gelir kaybına uğramasına sebep oluyor. Özellikle ekonomik sıkıntıların arttığı bu dönemlerde yasa dışı bahisten elde edilen gelirlerin organize suç örgütlerine aktarıldığı, kara para aklama gibi faaliyetlerin yaygınlaştığı görülüyor. Sadece bireyler değil, bu piyasanın genişlemesinde rol oynayan sosyal medya fenomenleri ve ünlü isimlerin de bu suçlara dolaylı olarak katkı sağladığı iddia ediliyor. Türkiye'de yasa dışı bahisi teşvik etmek ya da reklamını yapmak ciddi suçlar kapsamında değerlendiriliyor. Savcılık bu tip faaliyetlerin gençleri yasa dışı yollara yönlendirdiğini ve toplumda büyük zararlara yol açtığını belirterek bu tür eylemleri engellemek amacıyla caydırıcı cezaların uygulanmasını talep ediyor. Yasa dışı bahis oynatanlar için üç yıldan beş yıla kadar hapis ve on bin güne kadar adli para cezası öngörülüyor. Yasa dışı bahisin reklamını yapan veya teşvik eden kişiler bir ila üç yıl hapis ve üç bin güne kadar adli para cezası alabiliyor. Bahis işlemlerini finansal olarak aracılık eden kişiler beş yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası ile karşı karşıya kalabiliyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan diğer şüpheliler arasında sosyal medya fenomenleri ve eski futbolcu Batuhan Karadeniz gibi isimler de bulunuyor. Bu isimlerin yasa dışı bahis siteleriyle işbirliği yaptığı, reklam gelirleri karşılığında bu sitelere yönlendirme yaptıkları iddia ediliyor. Özellikle sosyal medya fenomenleri İbrahim Yılmaz ve Muzaffer Zorbey Erkoçlar gençlere yönelik içerikleriyle geniş bir kitleye hitap ettikleri için toplumda infial yarattılar. İbrahim Yılmaz gözaltına alınmadan önce sosyal medyada yaptığı açıklamada yasa dışı bahis reklamı içeren videolardaki sesin yapay zeka ile kendisine aitmiş gibi değiştirildiğini iddia ederek suçlamaları reddetti. Yasa dışı bahis birçok gencin maddi ve manevi kayıplar yaşamasına neden oluyor. Özellikle dijital ortamda kolayca ulaşılabilir hale gelen bahis siteleri gençler arasında büyük bir bağımlılık sorununa yol açmış durumda. Uzmanlar yasa dışı bahis oynayan kişilerin büyük bir kısmının borç batağına düştüğünü, aile ilişkilerinin zarar gördüğünü ve sosyal yaşamlarının bozulduğunu belirtiyor. Bu nedenle yasa dışı bahis siteleri sadece maddi kayıplara değil, aynı zamanda ciddi psikolojik ve sosyal sorunlara da yol açmakta. Evet, tartışmamız gereken aslında birçok şey var. Kumar da bunlardan bir tanesi. Çevrim içi kumardan kimlere ne kazandırıldığının farkında olmadan uçuk kaçık hayallerle slot çevirenler var ve kumar kişiyi cazibesi altına çok çabuk alabilen bir illet. Özellikle mutlaka film sitelerinde falan denk gelmişsinizdir. Çok havalı reklamları yapılıyor. Vaat edilenleri çok iyi görselleştirip sunuyorlar. Türkiye'de çevrim içi kumar iki bin altı yılında yasaklandı ama türlü yollarla hala bu sitelere erişim sağlanabiliyor. iki bin dokuz yılında İsveçli bir kumar ve bahis firması tüm gelirlerinin yüzde yirmi beşinin Türkiye'den olduğunu açıklamıştı. Yani bu tür suçlara yönelik çözüm maalesef En tepedekileri indirerek ulaşılabilir. Böyle reklamını yapanları yakalamak çok da bir şeyleri engelleyemeyecek gibi duruyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna basarak da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.